Merhaba canım kardeşlerim ve arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Optimum'a gideceğiz. Evet. Optimum'a gidip bir bakacağız bakalım neler varmış. Sizleri çok seviyorum. Birazdan otobüse bineceğim. Optimum'da açacağım. Daha önce orada kitap sonunda vlog çekmiştik. Hatırlayanlar bilir, plaklar vardı. Onlar vardı. Gerçekten yani benim kalbim çocuk. Biraz gezmiş olalım ya. Ay sıcak mı değil mi arkadaşlar anlamadım. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Olmazsa canı sağ olsun. Yani diyorum ya, önemli olan insanın kardeşlerinin olması. Ben oynadığım kişileri kardeşim olarak görüyorum. Gerçekten mutlu oluyorlarsa yeter bana. Gerçekten onları çok seviyorum. Ay bu arada çok sıcak. Arkadaşlar Optimum'da açacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay çocukların oyuncaklarınızla oynayın. Görüşürüz.